Ee, Zafer Şener bu açık.
Peki. Hemen önce açık davet. Saat kaç?
Saat sıfır bir otuz bir.
sıfır bir otuz bir muhtemelen seyrediyordur. Diyorum ki yer Fulya. Gel, ben yalnızım. Arkamda kimse yok senin gibi. Benim burada ufacık bir ödem var. Odam var. Arkada kapıyı kilitleyelim. Birer de çay söyleyelim. Ben yüzüne senle ilgili söyleyeceklerimi net söyleyeyim ama yüreğin yeterse gel. Yarım saat vaktimiz var. Yarım saat sonra bitiyor. Bir, tip itibariyle baktığım vakit aslında sevimli bir adama benziyorsun.
Gelsin. Evet.
Ben gay falan demedim, uyduruyor hocam. Sen biraz ima ettin öyle.
Ha, ama yalan söylüyorsun.
Ben öyle şey demedim.
Sana Rasim Ozan gay falan demedi.
Demedi, yalan mı ya?
Böyle bir şey denmese de ne? Ertem izin verir, ne sen izin verirsin.
Ya hocam ben söyler miyim ya? Benim gibi liberal bir adam.
Çünkü adama benziyorsun.
Biraz
Aa, demokrat bir
Çoluk çocuk. İki,
pantolonla biraz bir şey demiştin sen.
adam ben.
bak şunu koy, şu koyar bana.
Hoca, hoca söyledi.
Her kim ki Metin Oktay'a sarhoş dedi, kendi adına şerefsizdir.
Öyle bir şey yok.
Ama algı yönetimi yapmak için Metin Oktay'a sarhoş dedilerini intiba yaratmak için de söylemişsen de yalan söylemiş oluyorsun. Şimdi bak kolayı var. Yanına o malum alkolik çakalı da al. Fulya'da ben tekim, siz ikinizsiniz. Çaylarınıza söyleyeceğim. Asla bu bir...
Yok hocam gelsin, biz buradayız, bizim ya bizle de otur tanışırız ya.
Hayır hayır bu bir düello tehdidi değil. Gelin arkadaş arkadaşa konuşalım.
Yok hocam.
Ama kimse sana gay falan böyle bir şey zaten Ertem de izin vermez,
Yalan ya.
Buna müsaade edilmez.
böyle bir şey denmedi.
Buna televizyonumuzda da böyle bir şeye müsaade etmeyiz aynen.
Bir de ben doğru, ben otuz altı yaşında hakemliği bıraktım. on sekiz on dokuz sene hakemlik yaptım. Ama kırk yıllık futbolun içindeyim. Yani sen buradaki üç beş senenin hesabı beni yalancılıkla mı suçluyorsun? Ben insan sev diyorsun.
Sayın Zafer Şener bağlanabilir bu arada.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Zafer Şener'i tip olarak sevdim. Gözlükler, mözlükler, konuşma üslubu. Ben de diyorum ki madem çok delikanlısın, cesur adamsın, haysiyetli adamsın.
Kibar bir adam. Kibar bir adam.
Ki aksini de söylemiyorum asla.
Gelsin çayımızı iç.
Bak Fulya çok merkezi. Odamız hazır. Çay, kahve, pasta söyleyeceğiz.
Çayımızı iç. Evet ya. Evet.
Rasim de olsun, ben de olayım. O istiyorsan alkolik çakalı da yanında al. Kimi kastettiğimi anladın sen. Gelin bir konuşalım yüz yüze. Ben o alkolik çakala Galatasaray'ın futbolcular üzerinden ne kadar kazandığını söyleyeyim. Senin neyin peşinde olduğunu söyleyeyim. Bir de benim insan sevgisi olup olmadığıma gel bakalım orada karar ver. Ve bunları çok tamamıyla dostane amaçla söylüyorum. Ama şu yalanı yapma. Her türlü eleştiriye açayım. Bak, Ünal Aysal zamanında Galatasaray soyuluyor dedim.
Konuşacağım şimdi.
Senin aile dostun, çok sevdiğin o arkadaşın alkolik çakal için hırsız imajı yarattım.
Öyle miymiş hocam? İstihbaratı, istihbaratı var demek.
Ama asla, asla Metin Oktay'a sarhoş demedim. Bunu söyleyen de şerefsizdir.
Tabii tabii tabii.
Olmadığı halde bu ithamı yapan da şerefsizdir kendi adına. Açın kayıtlarıma bakın.
Hocam.
Züğürt müğürt demedim. Şunu dedim ama Metin Oktay'a Galatasaray Kulübü vefasızlık yaptı dedim, arkasındayım. Öldüğü vakit ciddi alkollüydü trafik kazasında dedim, arkasındayım.
Öyle mi?
Ne olabilir mi?
Şimdi boş atıp dolu tutma yok. Çünkü gelmezsen yalan suçlayacağım. Rasim'i de gitmeyecek evine, ben de gitmeyeceğim. Apo da gitmeyecek.
Hocam ben giderim hemen.
Çok sevdiği Sinan kardeşimiz de gitmeyecek.
Hanım, hanımım bekliyor ya. <laughs>
Odamız hazır, çaylar, kahveler, pastalar.
Ben gidebilir miyim hocam?
Sen de oturacaksın. Pastalar hazır.
Sen git hadi yorgunsun.
Bizim misafirimizsin. Gel suratına bak.
Ya hocam bu kadar.
Burada söyleyemediğim başka şeyler söyleyebilecek miyim? Sen de bana söyle. Mertçe karşılayacağım. Orada olan da orada kalacak. Ama gelemeyeceğini tahmin ediyorum. Çünkü hanımın izin vermeyecek. Çünkü alkolik çakal arkadaşın izin vermeyecek. Onu da al gel. Hatta iki kişi daha al gel. Hatta tüm ekip gelin. Kaseti beraber izleyelim. Bakalım Metin Oktay'a ben senin benimle ilgili söylemiş olduğun ithamları söylemiş miyim?
Tabii canım. Hocam dahası var.
Bir Rasim konuşsun mu hocam?
Dahası var. Bir kere ben.
Sonra utanmıyor musun kardeşim sen? Erkek adamsın.
Hocam bir de ben laf alayım.
Bana bir adam gay derse önce hukuki olarak aklını alırım.
Ya öyle bir laf yok ya.
Sonrasını bilmiyorum.
Yalan bu ya.
Böyle bir şey demedi sana. Yalan söylüyorsun.
Yalan bu ya. Yalan bu bir. iki bir. Bak.
Ya dedin mi kocaman adama kızı var çocuğu var
Bir kere bir. Metin Oktay'ın,
Öyle bir şey olur mu ya?
ya.
Metin Oktay'ın hakkıysa Metin Oktay'ın hakkını en çok ben savundum.
O gün en çok sen savundun.
Ama bu arkadaş hocam bir saniye bir, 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 bana bırak.
Ama bir dakika. Ama şunu söylüyorum. Devam. Yarım saatim var. Fulya Beyaz T V binasında bekliyorum seni Zafer Bey.
Bir bana bırak. Bir bana bırak. Şimdi hocam bak.
Buyur kardeşim.
Şimdi tabii gülüyorum bu durumlara ama durum şu. Metin Oktay'ı burada en çok ben savundum. Şu üç senede benim Galatasaray'ın çıkarları için yaptığımı en iyi Ünal Aysal bilir. Ünal Aysal bilir. Eğer hocanın o çakal diye bahsettiği kişi arkadaşınsa onunla da ben zamanında çok konuştum. <clears throat> Galatasaray'ın çıkarlarını nasıl savunduğumu savunmak değil. Neler yaptık? Yeri geldi Galatasaray'ın kayırılmasını da sağladık kardeşim, açık söylüyorum. Onun için siz orada laf üretirken biz iş ürettik. Galatasaray Spor Kulübü iki bin on bir itibariyle gömülmüştü. üç Temmuz olmasaydı Galatasaray biterdi. Onu da size söyleyeyim. Bak onu da söyleyeyim dürüst. Bu yüzde yüz dürüst konuşuyorum artık. Eyyam yok. Onun için palavra sıkmayın. Galatasaray Fenerbahçe'den çok geriye düşecekken bugün eşit seviyedeler. Bunun bir medya ayağı da var değil mi? Ya biraz düşünün bazı şeyleri. Biliyorlar ama tepeler bilir. Böyle alttakiler bunu söyler. Ama Galatasaray'ın elitleri, he ben onlarla birçok konuda anlaşamam. Ama Galatasaray'ın elitleri benim Galatasaray'ın çıkarları için neler yaptığımı iyi bilirler. En başta Ünal Aysal, İnan Kıraç. Bunlar bilirler. Ha başka açılardan anlaşamayız. Çok yanlış yaptılar. Galatasaray'ı bu duruma soktular. Bu arkadaş da aslında ideolojik sebeplerden benden nefret ediyor. Onu yansıtıyor. Galatasaray'ın çıkarları ise o kim? Benim üç buçuk dört senede Galatasaray'a yaptığımı kimse yapmadı medyada. Ama ideolojik sebeplerden, siyasi sebeplerden, işte Cumhurbaşkanı'na olan nefreti, bilmem yeni Türkiye'ye olan nefreti, o da kardeşim, o da ifade özgürlüğüdür. Dilediğiniz gibi olun ama ideolojik sebepleri yansıtmayın. Ben Ünal Aysal'ı desteklerken Ünal Aysal'ın görüşlerini hiç düşünmedim.
İnan Kıraç'ın ya da diğer Galatasaray'ın o tepedekilerin hepsi görüşleri benden farklıydı. Siyasi olarak farklıydı. Siyaseti hiç karıştırmadık. Sadece Galatasaray'ın çıkarlarını düşündük. Siz siyaseti ve ideolojiyi bu kulübe soktuğunuz için bu kulüp bu hale geldi. Allah'tan Duygun Başkan gibi yine siyasi olarak Kemalist olan, benden farklı olan ama çok saygı duyduğum bir adam Galatasaray Başkanı oldu. Adam gibi adam. Duygun Yarsuvat Galatasaray'ın bozulan, düşen imajını toparladı. İnşallah bu sene şampiyon olacak. Bir sene daha iki bin on altı Haziran'ına kadar Duygun Yarsuvat'la gitmeliyiz. Gitmek zorundayız. Bu ortak isimle gitmeliyiz. Adnan Öztürk'ü de severim, birçok insanı severim. Galatasaray'ın zaten artık Ünal Aysal keşke bunu becerebilseydi. Bir uluslararası fonun denetiminde iktisadi ve finansal işlerin götürülmesi lazım. Yoksa böyle bir sürü hırsızlık olur. Onun için ben ne gay dedim, ne bir şey dedim.
Rasim hikaye atma. Kemalizmi falan bırak.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Al Sinan abini adamı adama git Nişantaşı'nda oturun bakayım.
Gelsin. Ben şunu söyleyeyim.
O gelmezse.
Ben şunu söyleyeyim. Sana gay mey diyen yok. Bunlar palavra. Metin Oktay'ın hakkı için ben burada ortalığı inlettim. Ucuz kahramanlık yapmayın. Bir şey dediğimiz yok. Ha ben bunu da sana söyleyeyim. No name bir adamsın. Dua et. Senin soyu Ertem Şener senin akraban mı bu? Bu adam meşhur etti.
Kim?
Kimsenin tanımadı etmedi. No name bir adam.
Hayır canım değil.
Galatasaray camiası tanımaz etmez. Şimdi hocam dediğine göre o şeyin arkadaşıymış. Ee, Ünal Aysal'ın eski danışmanının. Onun için geç.
Ben isim vermedim.
Neyse yani işte kastettiğim belli.
Sen al Sinan abini git kardeşim. Adam sizi bekliyor.
Neyse. Evet.
Ya ne bekleyecek ya, muhatap mı alırım ben bunu ya Allah.
Siz mesajınızı mesajınızı
Herkes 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 dengeyle oturur ya. Dengeyle oturur.
Sayın Fatih Altaylı e, yaptığımız e, Fatih Altaylı Sayın Fatih Altaylı ile bir, bu arada Sayın Zafer Şener yayınımıza bağlanabilir.
Bu kim? İşte Fatih Altaylı otursun. Bitik adamlar topluluğu topluluğu.
E,